Kumsalla masal onları fark etmiyor. Parkmış, sokakmış. Her yerde oynamayı biliyorlar çamurla, toprakla. <laughs> Bir tek gizli gizli bakıyor. Arkadaşlar, Kumsal'ı dışarıya çıkarttık. Kumsal dedi ki ben çok sıkıldım evde dedi bugün. O yüzden azıcık dedik onları dışarıya çıkartalım dedik. Babası geldi, onları dışarıya çıkarttık biraz. Gezdirmek istedik. Ama kayboldular. <laughs> Görüyorsunuz mu? Hızlı hızlı gidiyorlar. Azıcık akşam yürüyüşü yapak dedik. Kumsalcığım. Bekleyin.
Mario, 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 Mario.
Dikkat edin. Dikkat edin. Görüyor musunuz? Hiç bizi dinliyorlar mı ki? Hızlı hızlı gidiyorlar. Kumsalcığım, ne yapıyorsunuz? <laughs> Pikachu, Pikachu.
Pika, pika, pika. Pika, pika.
Pikachu, Kumsal'ın yeni şey, yeni bestesi masalın. Görüyor musun? Hiç bizi dinlemiyorlar. Hiç. Ne elimize tutuyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar şımardılar. İki ay, kaç gündür dışarıya çıkmıyorlar ya. Sevinçlikten havalara uçtular. Vallahi çok mutlu oldular ya. Kumsal. Kumsal. Gel.
John.
Ercan telefon, çantamı da alır mısın? Kumsal. <laughs> Ver annem. Hadi.
Mami.
Ne oldu? Çok mutlu olmuşlar ama ben <laughs> bak belli oluyor zaten ne kadar mutlu olduklarını. Havalara uçtular resmen. <laughs> Ama bir haftadır pazar gününden beri dışarıya çıkmamışlar. Koşmayın arkadaş. Koşma Kumsalcığım, koşma. Arkadaşları çarpacaksın. Oo. Kumsal, masal. Kumsal, kumsal. Arkadaşlar görüyor musunuz Kumsal ne kadar yaramazlık peşinde. İşi gücü yaramazlık peşinde ikisinin de.
Buraya mı çıkacağız?
Bunlara ceza verelim mi arkadaşlar?
Acaba şuraya mı çıkacağız?
Evet, hadi çıkalım bakalım nereye çıkacağız.
Ay.
Şunlara bir ceza versem mi acaba? Ha?
Yine yine yine.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ceza vermemi istiyorsanız mesaj bölümünde söyleyin bize. Yazarsınız, like atarsınız.
Ah. <laughs> Kumsal, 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 kumsal. Kumsal bak size ne getirdim. Bak bak. <laughs> Çok tatlılar değil mi? Kumsal labuyu bulamadık. Ne yapacağız?
Ben ya.
Ama diğer anahtarlıkları bulduk.
Hangi?
Ee, ben size gösterdim ya.
Evet. Bir de dürbün de buldum ben.
Dürbün.
Evet. Ben şey gördüm, ben şey gördüm.
Hmm. Şuradan merdivenden aşağı inin. İnebileceğim mi? İnebileceğim mi? Labu.
Labu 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 labu.
<laughs> Labu labu. Ama Melisa da orada can çekişiyor. <laughs>
Labu.
Kumsal dikkat et, dikkat et.
Labu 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 labu.
E, Ercan.
Yok.
Benim gibi göbüşüm var ha.
Aynen.
<laughs> Bak abim de senin göbüşü var bak bak. Göbüşünüz aynı bak bana bak bak. Abiyle göbüşünüz aynı.
<laughs> Ercan video çekiyorum. Değil mi öyle? <laughs>
Yok artık. Yok artık.
Kumsal.
Yok artık.
Azıcık Kumsal'ın babası onunla şakalaştı.
Yok artık. No.
Azıcık. Azıcık dalga geçti biraz kızıyla. Ya belli oluyor yani ne kadar dışarıyı özledikleri. Her yere saldırıyorlar. Her yere şu iki fare. Hadi hadi. Hadi çıkalım.
Video mu çekiyorsun?
Hadi.
Ha?
Burası. Ha?
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Lamu lamu lamu.
Hadi.
Lamu. Baba.
Hadi.
Sinema, sinema.
Sinemaya mı istiyorsunuz?
Oh.
E, sizi birkaç gün sonra at bindirmeye götüreceğiz.
Niye sinema?
Çiftliğe.
Kiminle?
Ben bir de Toprak.
Mami.
Büşra teyzenle birlikte gideceğiz.
Yes. Aşağıya bakacağım.
Kumsal hayır.
Oh.
O cam düşerse aşağı düşersiniz anneciğim, çok tehlikeli.
Oha. Arkadaşlar like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ziline basmayı da unutmayın. Annem durmadan hemen yapın.
Duydunuz mu arkadaşlar? Like atmayı unutmayın. Ay ben bu, bunların arkasından yoruldum ya. Her yere giriyorlar çıkıyorlar ya. Şimdi de dondurma istiyorlar. Kumsal. Kumsal. Yüzün hep çikolata olmuş ya.
Kahvaltı mı yaptın? Karnın doydu mu anneciğim? Hı? Ne izliyoruz? Pepe. Kumsal'ın en sevdiği film, çizgi filmlerden biri. Değil mi aşkım? Bitirdin mi ekmeğini, yumurtalı ekmeğini? Kumsal da onlarla birlikte dans ediyor arkadaşlar. Görüyor musun? Biz e, dün gece parkta sabahladık. Nerede? Değil mi Kumsal? Biz ta, ta on ikiye kadar biz parkta kaldık. Çünkü öyle videomuz vardı.
on bire kadar.
Evet, on bir on iki. Artık böyle korktuk geldik. Arkadaşlarımıza da bir şey demek istersen.
Dedim.
Ne? Arkadaşlar Kumsal babaannesini çok özlemiş. O yüzden biraz mutsuz gibi görünüyor, değil mi? Ama azıcık e, babaannesini özlemiş. Babaannesi iki haftadır köye gittiği için iki üç haftadır çok özlemiş. Meloş mu ağlıyor? <laughs> Melisa gel anneciğim. Kumsal Berçem. Şimdi sizinle bir oyun oynayalım. Ee, burada bir kutu var. İçinde ee, ne olduğunu tahmin edeceğiz. Tamam mı? Tahmin edenler onun olacak. Kim kazanırsa içindekiler onun olacak. Tamam mı Melisa? Tamam mı? Hadi söyleyelim o zaman. Bu kutunun içinde neler var? Tahmin et.
Cevizli, cevizli şöyle bir çikolatalı cevizli.
Devizdi. Devizdi öyle çikolata var.
Bir de şey en sade.
Ne?
Bu, bu çikolatalı cevizli
Ha?
sade e, çubuk kır.
Bir de bir de bir de kakaoya, bir de bir de bir de kakaoya, bir de çikolata, bir de fıstık, bir
Tamam, hadi bakalım. Gel bir bakalım. Dur ben bakayım. Evet, bu. Kazandın. Dur bir sen de bunu al. Te- tekrar tahmin alalım. Bu kutunun içinde neler var?
Tahmin. Aha Kumsal gidiyor. Melisa sen tahmin et. Kumsal su içmeye gidiyor. Bu kutunun içinde neler var? Hadi tahmin et aşkım. İçinde ne olabilir?
Şeker.
Şeker. Maalesef şeker yok. Bu kutunun içinde neler var?
Ana nane.
Aa,
Bakın.
hayır. İçinde böyle okul için eşyalar var. Bu kutunun içinde neler var? Hadi tahmin ipucu verdim sana.
Kubu bir de çabuk yakar.
Çabuk kraker yok içinde. Kumsal sen tahmin et. Bu kutunun içinde neler var?
Boya.
Sen ipucu mu gördün? Ben söyledim Meloş'a. Sen onu mu duydun? Okul için dedim. Sen de herhalde onu duydun. Değil mi?
Hadi aç.
Bakalım bakalım bakalım. Okus pokus. Abrakadabra. Kutu açılsın.
Bak boya.
Evet. Kumsal'ın okulu için boya bir sürü aldık.
Hadi ben.
Yaz tatili oyun yapması için, çalışması için değil mi aşkım? Sürpriz. Aa, kalemler çıktı, burada düştüler.
Geri koyacağız.
Hadi geri koyalım.
Ben de geri koyayım.
Kalem düştü yere bir tane anneciğim.
Ya.
Mutlu oldun mu?
Ya.
Kumsal, kumsal kazandı çünkü kumsal kazandıysa bunlar da kumsalın oluyor.
Hadi yine oyun. Hadi yine.
Peki şimdi kutunun içine başka bir şey koyacağım, onu tahmin edeceğiz. Bunları çıkartıyorum. Çünkü sen kazandın. Bunlar senin oldu. Tamam mı?
Al.
Hadi. Kumsal. Şimdi ikinci etaba girdik. O boyaları sen kazandın. Onları sen öğrendin çünkü ne olduğunu. Sen söyledin. Şimdi e, tekrar yapacağız. Bu kutunun içine gene bir başka bir şeyler koydum. Bakalım kim kazanacak. Sen mi? Melisa Masal mı? Kumsal Berçem mi? Melisa Masal mı acaba?
Hadi hadi.
Bu kutunun içinde neler var? Bu kutunun içinde neler var?
Bir tane şöyle kıvırcıklı bir tane yılan gibi bir şey. Renkli renkli.
Sen nereden gördün onu ben koydum mu? Yoksa bana mı baktın?
Yok.
Gördün mü yoksa?
Görmedim vallahi.
Bak gördüysen söyle bana. Oyun bozanlık yapmıyoruz.
Görmedim vallahi. Oyun bozarlık yapmıyorum vallahi.
Tahmin mi ediyorsun sen? Tamam bakalım. Bakmayın ama ben göstereceğim. Şimdi içindekilerin nasıl olduğunu öğreneceksin. Uzaklaşın. Bakalım. Arkadaşlar ne içinde var? Kumsal'ın dediği bu galiba, evet.
Evet.
Bu kutunun içinde neler var?
Öyle yiyor sanki gibi, sanki boya dedi.
Sanki boya gibi.
Ben biliyorum.
Bu kutunun içinde neler var?
Araba.
Ne arabası kız?
Arabalar
Araba yok bunda.
vardır be.
Hayır, kaybettin. Melisa sen?
O sanki gibi yiyen var ama.
Ne gibi?
Araba sanki, araba sanki gibi, sanki yiyen.
Bunu diyor bunu. Bunu diyor.
E, sanki yılan. Araba gibi ama sanki yılan.
Evet.
Bakalım öyle bir şey var mı? Yok.
Papit.
Papit, evet. Papiti gördük.
Bakın içinde ne var?
Hayır, bakmayacaksın. Papit gördü, papiti istedi. Söyledi, doğru söyledi. Şimdi bu kutunun içinde neler var? Bu kutunun içinde neler var?
Sanki gibi araba.
Araba yok. Bu kutunun içinde neler var? Kumsal ipucu bakmaya çalışıyor, kopya çekmeye çalışıyor, içine bakmaya çalışıyor ama göstermeyeceğim. <laughs> Hayır ama yaptığın çok ayıp Kumsal. Tahmin yürüteceğiz, tahmin yürüteceğiz hadi. Tahmin, tahmin. Hadi at, tahmin edin kızım, ne olabilir mesela içinde?
Bir tane şöyle bir tane e, adam.
Tahmin ettim.
Yo.
Var var.
Bir bakayım adam var mı yok mu, bir bakacağım. Ama siz bakmayın, siz görmeyin. Yok. Adam adam yok.
Bakayım. Tamam gene de.
Bu kutunun içinde neler var?
Ben soracağım.
Söyle.
Su.
Yok.
Evet, içinde suyu bulduk. Al. Bu kutunun içinde neler var?
Baktım. Bakmadım.
Tam ne var içinde? Hadi bul bakalım.
Tahmin ettim.
Ne?
Tahmin ettim.
Ne içinde var? Kumsal, bu kutunun içinde neler var?
Gördüm.
Gözlük.
Ne oldu lan?
İçinde gözlük varmış Meloş diyor. Sen?
Dur ben göreceğim.
Sence ne var içinde Kumsal?
Ben göreceğim bu.
Bakalım. Evet. Meloş'un gözlüğü çıktı içinden.
Ben bildim.
Evet, sen iki oldu. Kumsal da iki oldu. İki iki oldu. Hadi tekrar söyleyelim. Bu kutunun içinde neler var?
Allah.
Ben soracağım, ben soracağım gözlük.
<laughs> Evet, Kumsal da gözlüğünü buldu.
Şimdi tekrar oynuyoruz. Bu kutunun içinde neler var? Wow, elbise kırmızı, gözlük kırmızı. Kumsal şekil önümden çekil he kumsal.
Ne?
Kumsal şekil önümden çekil diyorsun.
Anne bak.
Ana Meloş sen de mi kırmızı? Ay sen de mi kırmızı takacaksın gözlük? Vay takım oldunuz kabla kardeş he. <laughs> Yapma yapma anneciğim, düşüreceksin kardeşini. Bu kutunun içinde neler var? Bu kutunun içinde neler var? Tahmin alalım.
Hmm.
Hadi düşün düşün.
Bilmiyorum. Gözlük.
E gözlük aldık ya kızım, çıkarttık ya. Hep gözlük gözlük.
Anne sor.
Meloş içinde ne olabilir?
Adam sen kedi.
Adam sanki mi? Anneciğim bu kutunun içinde adam nasıl girsin?
Sen, sen bir kere söyle ben bileceğim.
Tamam, bu kutunun içinde neler var? Sordum.
Sen bir araba.
Sanki bir araba. Bakalım araba var mı? Yok. Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Araba var mı içinde?
Ben soracağım.
Ne?
Bu kutunun içinde neler vardı?
Neler var?
Hayır yani şarkı söylüyordun ya.
Bu kutunun içinde neler var?
Böyle bir basınca bir tane tavuk gibi bir şey basıyorsun. Gıd gıd gıdak.
Bakalım. <laughs> Doğru. <laughs> Ha, bu kutunun içinde neler var? Kutunun içinde de bir sürü şey varmış. Açık bitmiyor bir türlü. Neler var kızım kutunun içinde?
Melişe sor.
Bu kutunun içinde neler var?
Popit.
Popit.
Aldın ya lan.
Popit. Popit'i aldık ya, oraya koyduk ya popiti. Hadi tekrar söyleyeyim. Bu kutunun içinde neler var? Bakayım ne kadar bir şey kalmış. E, minnacık üç tane bir şey kalmış.
Ee, bebek.
Bebek yok. Değil mi arkadaşlar? Bak kutunun içine bakıyoruz. Bebek var mı? Sen niye bakıyorsun?
Bu görmedim.
Oyun bozanlık yaptın.
Görmedim.
Ben arkadaşlara gösterecektim. Sen geldin hemen yaklaştın görmek için. Ne var içinde? Bu kutunun içinde neler var?
Ee,
Sanki Melisa biliyor gibi böyle bakıyor. Melisa. Melisa masanın içi, içinde ne var? Kumsal Berçem ne var içinde? Bilemediniz mi ya?
Şeker. Bakın.
Şeker. Şeker. Bakalım var mı şeker? Abrakadabra açılıyor, bakalım bakalım bakalım. Evet.
Kameraya bak.
Burada bir tane var. Burada bir tane var. Evet, içinde şeker vardı. Bir birer tane şeker verdim.
Bu kutunun içinde neler vardı?
Bu kutunun içinde neler var?
Bak bak.
Ne?
Bak bak.
Bak bak bak.
Bak bak bak.
Ay ay ay, onu müziği kim kapattı?
Hadi bakalım.
Anam, televizyon sesini çok kıstık.
O da Tiger'ın.
Ay çok sesi vardı. Birden kutu değdi.
Bak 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 bak.
Ördek mi diyorsun yani?
Ördek.
Bakalım. Evet, ördek çıktı kutunun içinde. Şimdi bu kutunun içinde neler var?
Hı hı.
Tahmin alalım.
Aa.
Hep kumsal kazanmış ya, baksana hepsini kumsal doğru söylemiş. Bu kutunun içinde neler var?
Oh.
Şimdi Meloş senin sıranmış.
Onunki bir tane baksanıza. Boya.
Boya mı?
Ne boyası lan?
Aç.
Anne ben biliyorum ben biliyorum.
Boya yok içinde ha.
Ee, bir tane e, şey. Hmm, abur cubur.
Abur cuburu. Ama abur cuburun ismi ne? Biliyor musun?
Turuncu bir tane bir şey. Turuncu bir tane var.
Etici mi diyorsunuz yani?
Evet, etici. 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 Etici.
Bakalım. Arkadaşlar bakalım eticim var mı? Evet, doğru karar.
Bir de top var.
E sen dibimden ayrılmıyorsun.
Hayır görmedim vallahi. Görmedim. Şurada işte.
Aha, ben de yedim değil mi? Yalancı seni.
Hayır ben top var ya.
Evet, top var.
Bunda bir tane.
Evet, gene kumsal kazandı arkadaşlar.
Şimdi git bir tane daha oynuyorum.
Tamam, bir dahaki gene kutuyu doldurup gene getireceğim. Bakayım onu çıkartacaklar mı arkadaşlar şimdi.